Herkese selam. Bugün bu videoda bu makyajı nasıl yaptığımı göstereceğim ve benimle hazırlan videosu olacak bu video. Makyajın son hali bakın bu şekilde oluyor. Şimdi sıra sıra adımlara geçelim. Şimdi her şey tabii ki duş alarak başlıyor. Öncelikle duşumu aldım ve saçımı kurutuyorum. Ee, saçımı kuruturken Dyson kullanıyorum. Saçımı kuruttuktan sonra makyaja başlıyorum. Önce cildimi gua sha ile biraz masaj yapıyorum. Ee, nemlendirdikten sonra bu aşamayı yapıyorum. Sabah yani kalktığımda ben yüzümde biraz ödem olduğunu hissediyorum. Psikolojik olarak da olabilir. O yüzden bu adımı zamanım olduğunda hiçbir zaman atlamamaya çalışıyorum ve bana iyi geldiğini de hissediyorum. Masaj yapmak rahatlatıyor. Bu şekilde e, nerelere yaptığımı da görebilirsiniz. Ayrıca bir taktik olarak gua sha'yı buzdolabına koyarsanız güzel oluyor. Buzluk kısmında iki üç dakika beklerse yüzünüze bir soğuk etkisi hoş oluyor. Ben öyle de çok seviyorum masaj yapmayı cildime. Devamında ise kapatıcı uyguluyorum. Ben Beaulis'in hala klozetini kullanıyorum ve çok memnunum. Ee, diğer makyaj ürünlerimde kaliteli ürünler, yani daha pahalı ürünler kullansam da ben Beaulis <laughs> kapatıcıdan vazgeçemiyorum. Ee, kullandığınız süngeri ıslatırsanız bu arada daha güzel oluyor. Ben öyle yapıyorum. Ardından Liquid'in makyaj sabitleyicisini sıkıyorum. Çünkü sıvı ürünlerden sonra makyaj sabitleyiciyi sıkmak gerekiyor. Böyle bir şey duymuştum. Ben o yüzden makyajın en sonunda değil de kapatıcı uyguladıktan sonra sıkıyorum ki kapatıcı daha kalıcı olsun ve işe yaradığını da düşünüyorum bu arada. Ondan sonra o kururken çanta ne taksam diye onu seçiyorum. Leopar desenli bu çantayı seçiyorum. Altıma da en başta aslında bu pantolonu giymeyi düşünüyordum ama giyip denediğimde içime sinmedi, yani bir garip durdu. Ee, ya daha doğrusu o gün giyesim gelmedi diyelim. O yüzden ben bunu değiştirdim. Burada sanki okey gibi yaptım ama sonra değiştirdim. Daha rahat olmadığına karar verip. O, ardından kuruduktan sonra allık sürüyorum bu e, paletten. Daha açık renkli böyle şeftalisel bir allık sürüyorum ama pembe de, yani pembe pigment de var. Ee, sonra bir yanlışlık yapıp burada highlighter sürüyorum üstüne ama normalde önce pudra sürmem gerekiyor göz altlarıma falan. Çünkü gördüğünüz gibi alnım gayet parlıyor. Ee, o Liquid'in makyaj sabitleyicisi cildi ışıldatıyor bu arada. Ee, çünkü ben pembesini kullanıyorum. Pembesi ışıltı veren. Siz mat, mat bitişli kullanırsanız böyle olmaz. Ben belki mat bitişli alırım bitince. Sonra Huda'nın pudrasını uygulayıp e, highlighter'ım ya zaten yarım kalmıştı. Burnuma ve e, elmacık kemiklerime highlighter sürüyorum. Ben Cookie'nin highlighter'ını gerçekten çok beğeniyorum ve muadili olmadığını düşünüyorum.
Ee, diğer highlighterlardan da kullandığım güzeller var ama gerçekten en parlağı Cookie. Ama siz diğerleriyle de parlaklığını seviyorsanız ve yetiniyorsanız onlar da güzel. Yani yüzde yüz alınacak bir şey değil ama highlighter bağımlısıysanız Cookie'yi tercih edebilirsiniz. Burada da kullanacağım, e, kalan malzemeleri gösteriyorum. Sadece zaten kaş ve kirpik, kirpik kaldı. Ben makyajımda çok abartı bir şey yapmıyorum. E, <laughs> clean girl makyajı mı dersiniz bilmiyorum ama ondan yapıyorum galiba. Şimdi, e, kaş sabitleyicisi kullanıyorum. Ben son üç dört aydır kaş sabitleyicisi adımını geçmiyorum. Eskiden hiç kullanmıyordum. Ama sonra farklılık yaptığını gerçekten düşünmeye başladım. O yüzden bu şekilde üste doğru tarayıp sabitliyorum. Sonra kirpiklerimi kıvırıyorum. Kirpiklerimi kıvırma adımını da ben hiç atlamıyorum. Çünkü maskarayı düz kirpiğe sürmek saçma geliyor yani. Bazı insanlar, e, sağlıksız falan diyorlar kirpik kıvırmaya ama bilmiyorum ya, benim kirpiklerim açıkçası çok dökmüyor. Yeni aldığım bu Idol'ün maskarasını sürüyorum. Daha doğrusu Lancome'un Idol maskarasını sürüyorum ve çok güzel. Sonra yetinmiyorum ve göz altlarımdaki kirpiklere de, e, Lash Sensational uyguluyorum. Ondan sonra, e, Flormar'ın bu kahverengi alt ton kalemiyle, ki bakın sonuna kadar bitirmişim. Çok güzel bir kalem. Sanırım yüz üç numaraydı. E, onu kullanıyorum. Ve aslında makyajım neredeyse bitmiş oluyor. Şimdi altıma giydiğimi değiştirip bu şekilde gri bir kumaş pantolon giyiyorum. Kesinlikle böyle daha içime sindi ve hoşuma gitti yani, kışsal bir kombin gibi. Makyajımın sonucu bu şekilde oluyor ve benim bayağı hoşuma gitti bugünkü makyajım. Bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve istediğiniz video içerikleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.